Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anıldığında elin yüze sürülmesindeki sebep nedir?
Herhalde yüzümüz nurlansın diyedir. Ya da o Resulullah Efendimiz anıldığında o her ne söylemişse başım gözüm üstüne demektir. Her ne için hangi niyetle yapılıyorsa yapılmış olsun, güzel bir niyet, iyi bir niyettir. Ama doğru bir niyet değildir. Doğru olması başka bir şeydir. Bununla beraber Allah e, ayet-i kerimede Allah ve melekleri evet, peygamberine selat eder. Ey iman edenler siz de ona selat edin. Hem de tam bir teslimiyetle ona selat edin. E, bu ayeti e, selavat getirin diye anlaşılmış. Zannediliyor ki yani selavat getirince dilimizle Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dediğimizde ona selavat getirmişiz zannediliyor. Böyle değildir. Allah ve melekleri böyle bir selavat okuyor? Haşa. Evet. Allah ve melekleri peygamberine yardım eder. Peygamberine destek olur. O, o Allah'ın vahyini taşısın diye, hidayet olsun diye, rahmet olsun diye ona yardım ederler. Ey iman edenler siz de ona yardım edin. O sizden nasıl yardım istiyorsa tam bir teslimiyet bu demektir. Ona teslim olup onunla beraber ona yardım edin. Allah'ın vahyini onunla beraber taşıyın. Hidayeti taşıyın. Allah'ın nurunu taşıyın demektir. Öyle lafla e, selavat getirip elinizi yüzüne sürmeyin demektir bu. Yardım bu değil, selavat bu değildir. O dilin selatıydı. Bu diliyle niye bunu söylemesi gerekir? Söylerse neden kazanıyor? Kendini ona yardıma hazırlasın diye. Eğer kendini ona yardım yardıma hazırlamıyor, bunun için çaba gayret sarf etmiyor ya da böyle bir derdi yoksa o Allah'ın peygamberine salat getirmemiştir. Resulullah Efendimiz bütün hayatı boyunca ulaşabildiği her yere Allah'ın vahyini taşımaya çalışmıştır. Onun hayatı Kur'an'dır. Yoksa sadece böyle selavat getirdik, onu çok seviyoruz, elimizi yüzümüze sürdük. Ee, bu e, işin taklidi tarafıdır. Kendi kendimize ürettiğimiz bir şeydir.